24 Haziran'da yapılacak olan genel seçimlerde Sayın Deniz Baykal'ın milletvekili adaylığı iptal edilmesi kamu yararına gereklidir ve zorunludur.
Biri CHP milletvekili aday adayıydı. Diğeri ise CHP'nin hem eski genel başkanı hem de yeniden Antalya 1. sıradan milletvekili adayı. TARKAN YİLGÜN, o bir Güneydoğu gazisi. CHP'den milletvekili olmak istedi, adaylık başvurusu yaptı. Listeler açıklanınca adını görememesinden çok Deniz Baykal'ın adını görünce bozuldu.
Beyin kanaması geçirmiştir. Hal ve hareketleri kısıtlanmış olduğundan hayatını tek başına idame ettirememektedir.
Yılgün'ün gerekçesi buydu. Soluğu Yüksek Seçim Kurulu'nda aldığı sağlık raporu talep etti.
İleride olabilecek ciddi durumdan ötürü Sayın Deniz Baykal'ın milletvekilliği yapıp yapamayacağının tespiti için heyet raporu alması zorunludur.
YSK ise talebi reddetti.